Teyze. Teyze.
Tontişim. Ne oldu? Gel otur.
Ben ne yaptım teyze? Niye sevmiyor beni?
Kim?
Ben adımı öğrendiğim gün onu sevmeyi öğrendim sanki. Ben gözümü onunla açtım. Bir onu sevdim teyze. Öyle bir sevdim ki bize değil koca dünyaya yeterdi sevgim. Ben onu sevdikçe mutsuz çocuklar mutlu oluyordu sanki. Dünya daha güzel bir yer oluyordu. Şimdi ben kimsesiz kaldım teyze.
Kuzum. Ne oldu sana? Ha? Anlat teyzene.
O da beni seviyor sandım teyze. Alay etti benimle. Handan haklı çıktı. Kimse sevmez seni demişti. Ben çirkin miyim? Ben kötü müyüm? Kimse sevmez mi beni?
Gel. Gel. Sen çok güzelsin Elif'im. Meleksin sen.
Teyze.
Söyle Tontişim.
Kuzey de beni sever sandım. Handan söyledi. O süsledi beni. Sonra dalga geçtiler benimle. Ben çirkinmişim. Hizmetçinin kızıymışım ben. Aptal dedi bana. Ben çirkin miyim teyze?
Olur mu Tontişim? Sen dünya güzelisin. Meleksin sen. Onlar şeytan. Tamam. Gel.
Dalga geçtiler benimle. Alay ettiler.
Korkma Tontişim sen. Korkma. Gün gelir devran döner. Onlar da bulurlar cezalarını.
Ağladın mı sen?
Niye? Niye yapıyorsun bana bunu?
Daha fazla üzülme diye.
Kuzey. Ben bir kere elimi uzattım ateşe. Bir kere yandım ben. Kuzey.
Elif. İnanmadın bana değil mi? Sana aşık olmadığıma inanmadın. Ben de seni seviyorum. Hem de çok seviyorum. Ama korkuyorum. Ben Kuzey. Kuzey Bozbey. Hayatımda ilk defa bu kadar çok korkuyorum. Yanmaktan korkuyorum. Yakmaktan korkuyorum. Öyle masum, öyle güzelsin ki. Ben seni sevmekten korkuyorum. Ondan
Kuzey. Biliyorum aşkım. Beni sevdiğini biliyorum. Ben de seni çok seviyorum. Çok. Korkma. Seni asla bırakmayacağım. Ama geç kaldım. Gitmem lazım. Görüşürüz.
Alo? Alo? Kimsiniz? Neden gizli numaradan arıyorsunuz? Ne istiyorsunuz kocamdan?
Cevap vermiyor mu?
Vermiyor.
Alo. Kimsiniz kardeşim?
Bugün büyük gün. Bugün kızım babasının kim olduğunu öğrenecek. Karın da Zeynep'in.
Ne oldu Bülent? Bir şey dedi mi? Yani tehdit falan mı?
Yok. Ses gelmedi.
Ben öğleden sonra Kuzey'i arar söylerim. Hemen savcılığa başvursun. Belki de davalarına baktığımız birileri sana takmış durumda. Yani bugün sessizlik, yarın tehdit. Yok yok, önlemini almamız lazım.
Yok canım, gerek yok. Belki de yanlışlıkla aradılar.
Yanlışlıkla mı?
Evet. Yani hiç ses gelmedi. Kapandı. Direkt kapandı.
Olabilir. Olabilir peki.
Ne yapacağım ben? Oh.
Oo, güzelmiş. Beyaz altın bir melek. Kim aldı bunu sana?
Bir arkadaşım hediye verdi de bana.
Hangi arkadaşın bu? Sarmaş dolaş gezdiğin adam mı? Zeynep, dün biz seninle ne konuştuk? Nerede, nasıl, ne zaman, kiminle konuştuğun çok önemli demedim mi sana? Senin okuduğun okulda ders veriyorum. Attığın her adımdan haberim oluyor. Önüne gelen her adamdan hediye almayı bırak. Ha bu arada bizim itibarımızı zedeleyecek en ufak ahlaksızlıktan da uzak dur.
Feraye! Hah. Burada mıydın canım? Ben çıkıyorum. Dava uzun sürecek.
Tamam. Parfüm mü sıktın sen?
Evet. Her zamanki parfümüm.
Biraz fazla sıkmışsın. Hangi dava bu?
Aşk davası. O yüzden biraz fazla sıktım. Eğer cinayet davası olsaydı birazcık daha az sıkacaktım.
Bülent, benimle dalga mı geçiyorsun?
Evet Feraye. Ne yapayım?
Sen bir tek bana yakışıklı görünebilirsin. Ve bir tek bana güzel kokabilirsin.
Vay. Uzun süredir böyle kıskançlık damarını görmüyordum.
Ne yapayım Bülent? Böyle sana gelen esrarengiz telefonlar, böyle parfüm sıkmalar. Ve aldatma davaları üzerinde çok çalıştık biliyorsun.
Benim tek davam sen ve ailem. Hadi görüşürüz hayatım.
Merhabalar.
Arda hoş geldin, ayaklanmışsın.
Bomba gibiyim Bülent amca. İzniniz olursa Melis'le konuşmam gerekiyor.
Tabii canım, Melis bahçede.
Tabii tabii. Ege ile Arda'yı seviyorum da kızlarımın etrafında dolaşmadıkları sürece.
Kızların mı? Senin bir tane kızın var Bülent.
Tabii ki öyle canım. Yani ben bu evdeki kızlarım, sorumluluğumda olan kızlarım demek istedim.
Neyse hayatım, sen merak etme. Sen asıl davana odaklan. Aşk davana. Yani bana.
Tamam.
Bu arada fakültedeki derslerimi azalttım. Aileme daha fazla zaman ayıracağım.
Ne güzel. Tamam tatlım, ben çıkıyorum. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
İşte öyle Aleyna. Yani ne yapacağımı bilmiyorum ki. Tamam kızım, ben de sana onu diyorum.
Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Ne oluyor ya?
Ha? Ege'nin Zeynep'e aşık olduğunu bile bile bu tanıştırma oyununa soktun beni. Derdin ne kızım senin?
Tamam tamam bağırma. Bir konuşalım olur mu ilk önce?
Ya neyi konuşacaksın benim?
Bağırma diyorum, annem duyacak, gel odama.
Yıldız çayı koymamışsın daha. Uyuyor. Ne oldu? Niye burada uyudu bu kız? Ay hasta mı yoksa? Ya yok bir şey. Ateşlenmiş biraz ama geçti.
Elif, Didem arıyor.
Sağ ol teyze.
Alo? Tamam. Tamam geliyorum. Ben çıkıyorum.
Ay hemen mi gideceksin kızım?
Evet, gitmem lazım.
Simit almaya gitseydik konuşurduk.
Teyze hiç vaktim yok. Vallahi gitmem lazım.
Görüşürüz. Ne oldu ya buna yine?
Bir anlasam. Yok kız bir şey. Yorulmuş biraz, çok çalışıyor. Kolay mı kız avukat olmak? Neyse ben çay koyayım.
İyi madem. Aa Yıldız sen avukata gittin mi? Kürşat vermiş mi velayeti? Ne zaman alacağız Oğulcan'ı?
İşlerim vardı abla, gidemedim.
Aa Yıldız doğru söyle bana.
Abla, sana yalan borcum mu var? Vallahi kız, mal gelmişti dükkana. İzin al, izin al. Yüzüm tutmadı bir izne daha. Sen bırak da şimdi onu. Ne bağırıyordu Handan öyle Elif Elif diye? Ne bağırıyor?
Ya Elif gitsin sonra konuşuruz.
Oğlum bekle, oğlum, oğlum dur, oğlum dur. Oğulcan.
Bırakın lan! Bırakın lan çocuğu! Şerefsizler.
Oğlum!
Geç şuraya, bağırma, annem duyacak.
Melis, Ege ile Zeynep'in birbirini tanıdığını neden söylemedin bana? Ha? Ya sen Ege'nin o kıza aşık olduğunu da biliyordun değil mi? Ya beni nasıl bir hale soktun sen ya? Benim ne yaşadığımı biliyor musun sen dün?
Ya ben aylardır ne yaşıyorum sen biliyor musun? Ya o Zeynep denen sümsük yüzünden ben acı çekiyorum, acı. Ya babam dahil etrafımdaki bütün erkekleri etkisi altına aldı. Buna aşık olduğum erkek de dahil.
İyi de sen neden beni kullanıyorsun kızım? Ha? Ya senin yüzünden kardeşimin gözünün önünde rezil oldum ben. Aşık olduğum kızla kardeşimin arasında bir şey yaşanıyor ve benim bundan haberim yok.
Ne? Ne yaşanmış? Ben sana söyleyeyim mi hiçbir şey?
Hiçbir şey öyle mi? Öpüşmüşler Melis.
Sen nereden biliyorsun?
Teyzemle Melodi konuşurken duydum. Ya sen beni nasıl bir hale soktun ya bak bana. Bana sadece bir tane sebep söyle.
Neden yaptığım ortada değil mi ya? Ege'ye aşığım da o yüzden. Ya çocukluğumdan beri seviyorum ben Ege'yi, bunu sen de musun? Ya ben Ege'yi her gördüğümde içimde fırtına kopuyor benim, beni darmadağın eden. Ta ki onun da benim gibi aşk acısı çektiğini görene kadar. O zaman içimdeki fırtına daha da büyüdü. Her şeyi içine çekip yok edecek bir girdap oldu.
Girdap olmuş. Sen de o girdapta beni boğmayı tercih ettin değil mi?
Sen de Zeynep'e aşık değil misin Arda? Senin de içinde fırtınalar kopmuyor mu? Sen de onun için her şeyi karşına alıp dünyayı yerinden oynatmaz mısın? Ya da seninki aşk değil de sadece bir heves mi?
Elif'le Kuzey Bey arasında olanları görünce kıyamet kopacak kesin. Handan Hanım izlediğinde yıkılacak. Ama o Elif mahvolacak.
Nasıl açılıyor bu be? Niye açılmadı?
Ailen sana para yolluyor değil mi? Stajyer maaşıyla geçinilmez tabii.
Hı hı, evet.
Hem de dolar yolluyorlardır. İyisin yani.
Didem, bildiğim kadarıyla kardeşin hastaymış. Baban da batmış sen işe girdikten sonra evin tüm yükü sana kalmış. Yani yapabileceğim bir şey varsa... Didem, senin paraya mı ihtiyacın var?
Yok canım, nereden çıkardın?
Yani yol boyu paradan başka bir şey konuşmadın da. Hem sen ne yapacaksın ki benim paramın olup olmadığını?
Nasıl da yapışmışsın adama. Öyle. Laf olsun diye. Zaten Kuzey Bey angarya işler çıkarıyor. Ofiste tonla iş var. Evde çalışası tuttu adamın. Ne yapacaksa ikimizi birden burada.
Kuzey Bey işleri iyice sardı ha. Tarihte bir ilk. Hafta içi bizimle kahvaltıda.
Bundan sonra böyle. Sevgilim bana daha çok vakit ayıracak.
Hem bak kızları ofisten çağırdı, içeride bilgisayarı açık. Kızlar siz çalışmaya başlayın. Yormayın benim sevgilimi.
Yüzü beş karış böyle Handan'ın. Bu Kuzey Bey'le evlenecekmiş de bu Elif denen kız bunun oyununu ortaya çıkarmış. Ay ben de ne bileyim iki lokma bir şey yesin diye küçükken yaptığım yemeği yaptım. Ay dedim siz Elif'le bunu çok severdiniz, yerdiniz. Aman bir bağırmaya başlasın.
Aa.
Bana Elif deme, bana Elif deme. Ay böyle şaşırdım. Bir beddualar, bir laflar. Allah o Elif'i şöyle yapsın, böyle yapsın. Tövbe yarabbim.
Ay abla. Ay Allah korusun.
Kız bizim Elif'i demiyor ya. Ay ben de öyle sandım önce, öyle bağırınca. Şimdi Kuzey Bey'in ofisinde Elif diye bir stajyer varmış. Belli yürekli kız. Artık bu ne oyun oynadıysa bunun oyununu ortaya çıkarmış. Ondanmış siniri.
Hukuk bürosunda stajyer. Handan'ın oyunlarını ortaya çıkarıyor. Adı Elif.
Kız papağan gibi ne tekrarlıyorsun? Ne diyorsun kız? Bizim Elif mi yoksa?
Ay yok abla ya. Ne işi var kız Elif'in orada?
Ne işi var tabii canım?
Hiç.
Allah Allah. Onun patronunun ismi Tarık.
Ha.
Adresi belli, yeri belli. Hem Kuzey Bey'in büroya Elif almazlar ki. Feraye Hanım ta liseye kadar araştırıyormuş adayları. Neyse, bahçede çay bardakları vardı, alıp geleyim ben.
Elif'im. Ne oluyor kuzum ya?
Hoş geldin Ege.
Merhaba Nazire abla. Zeynep burada mı?
Burada burada. Geç buyur, hoş geldin. Hoş geldin Egeciğim.
Hoş bulduk Feraye teyze.
Hayırdır canım? Buraya kadar gelip Zeynep'i soracak kadar samimi mi oldunuz Zeynep? Ege geldi.
Geçerken okula bırakayım dedim. Aynı okuldayız ya.
Egeciğim, Zeynep'e melekli bilekliği sen mi aldın?
Bileklik mi?
Başka bir arkadaşım aldı.
Ha, anladım. Yani Ege aldıysa onu uyaracaktım. Çünkü çok pahalı bir hediye. Aranızda böyle şeyler <laughs> olmasını istemiyorum.
Ege almadı.
Zeynep, çıkacaksan bırakayım.
Egeciğim sen dur. Zeynep gider. Seninle konuşacaklarım var.
İzninizle.
Peki. Ne konuşacağız Feraye teyze?
Ah, Zeynep genç bir kız. Böyle kapıdan gelip almalar doğru değil sanırım. Bak, senin çok iyi niyetli ve çok vicdanlı bir çocuk olduğunu biliyorum. Herkese yardım etmek istediğini de biliyorum. Zeynep'e yardım etmek istediğini biliyorum. Ama insanların kafası seninki kadar saf değil Egeciğim. Yani kızın adı kötüye çıkarsa bu sorumluluğu kaldırabilecek misin?
Feraye teyze, Zeynep...
Ah! <laughs> Arda bak, Ege geldi. Melis.
Alper bir şube daha açtı. Bize çok yakın.
Öyle mi? Hayırlı olsun.
Düğün için dans derslerini Alper'in stüdyoda alırız artık. Ne dersin?
Hı hı. Evet.
Kuzey dans edecek. Bu kadarına hayatta inanmam.
İnanma sen. Sevgilim beni kırmamak için her şeyi yapar. Değil mi aşkım?
Hı hı. Tabii.
O zaman Avrupa'da aldığımız dans derslerini gösterelim Alper'e de görsün. Hadi.
Ne? Handan.
Hadi.
Handan yapma.
Sevgilim.
Vay, hadi hadi.
Hadi.
Bana öyle bakma ne olur.
Neden Kuzey? Neden?
Ben elimi uzattım ateşe. Yandım. Çek elini. Sen de yanma.
Bitti bu.
Ben bir içeri bakayım ne yaptılar diye.
Nasıldı?
Siz iyi misiniz? Ha, birbirinizin yüzüne bile bakmıyorsunuz. Kavga mı ettiniz yoksa? Bir sorun var belli. Siz kardeş gibi büyüdünüz çocuklar. Aranıza ne girdi? Söyleyin bakayım.
Bir şey yok Feraye teyze.
Var var. Kız meselesi mi? Hı? <laughs> Şaka şaka. Ay ne bu gerginlik? Bana bakın. Bir kız yüzünden aranız bozulacağına ona sırtınızı dönersiniz, olur gider. Ay telefon. Geliyorum ben.
Ben de kalksam iyi olur.
Efendim?
Ne haber? İyi misin? Ne oluyor, anlatmak ister misin?
İyiyim iyiyim, bir şey yok. Ben de çıkayım artık. Melis, Zeynep'le aram pek iyi değil diye biliyorum.
Yani hoş bir başlangıç yapmadık ama şu an bir problem yok. Niye ki?
Ya bana dün kalbimde biri var dedi. Sen bu konuda bir şey biliyor musun?
Kalbinde biri mi varmış?
Evet. Yani kız kıza konuşurken falan bahsetti mi sana böyle bir şey?
Yo. Ama öğrenmemi ister misin?
Yok. Bir şey sormana gerek yok. Kim olduğu belli olmaya başladı zaten.
Anlamadım.
Boş ver. Hadi görüşürüz.
Ege. Ege bak, eve de dönmemişsin. Bir arkadaşımın Ortaköy'de evi var. Konuşayım ister misin? Hem para da istemiyor.
Sağ ol Melis. Hallederim ben bir şekilde.
Tamam. Demek ki Zeynep Hanım'ın kalbinde biri var.